Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce tanıttığım OKEx borsasının yeni bir etkinliğini göstereceğim. Onunla beraber toplam 35 dolar kazanmış olabilirsiniz. Olacaksınız. Tabi yeni çoğu özelliği yeni katılanlara uygulama. Bir geçelim, bir gireyim. Mesela burada inelim aşağı doğru. Yatırdıktan sonra mesela burada bir daha aşağı ineyim öncelikle. Burada bir arkadaş koduyla girmenize gerek yok. Tabi diğerlerinde beraber ben kartlara koyacağım diğer işlemleri de. Onlar için, bazıları için arkadaş davetiyesi gerekiyor. Özel veya başka bir linkine girebilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz o linklerden girebilirsiniz. Burada şartlar ve koşullar var. Önce onları göstereyim. Yatırdıktan sonra 15 Mayıs'a kadar 50 doların altında olmaması gerekiyor mesela. Onlara dikkat edilmesi gerekiyor. Ödüller 25 Mayıs'tan önce dağıtılacaktır diyor. Ve iPhone 12 çekiliş ödülü var burada. O da USD fiyatıyla verilecek sizlere, yani iPhone 12 göndermeyecekler, USD gönderecekler sizin hesabınıza büyük ihtimal. Burada benim linkime kayıt olursanız veya arkadaşınızın hiçbir kazancınız olmayacak, fakat hiçbir kaybedeceğiniz bir şey de olmayacak. Desteklemek isteyenler yapabilirler veya kendiniz girip yapabilirsiniz. Şunu anlatayım. Bu şeye geçelim. Mesela 100 dolar yatırmanız gerekiyor. Dış borsalardan veya dış cüzdanlardan da geçerli. Fakat diğer işlemlerde olduğu için orada yapmanız, dış borsalardan yapmayın. Kendisi ben gösterdim diğer videomda. Bilmiyorsanız veya şey yapma öğrenmek istiyorsanız oradan gidip bakabilirsiniz. Onu yapmanızı tavsiye ederim yapmak isteyenler için. 100 dolar yatırmanız gerekiyor. Şuradan MenaPay veya TryP2 kart bilgilerinizle yapabilirsiniz. 900 lira 1000 lira civarı yatırmanız gerekiyor. Ondan sonra burada 500 ticaret hacmi diyor mesela. 100 dolar yatırdınız. 5 kere al sat yaptığınızda 500 ticaret hacmine ulaşmış oluyorsunuz. Tabi komisyonu ücretleri kesmiş olabilir, olacak. Yani çekilişi kazanacaksınız ama yani bir kişi kazanacakmış sadece arasında. Yani sadece 10 dolar alıp durulabilir. Burada da işlem hacmi daha demin anlattığım gibi 500. Burada 5000'den başlıyor en düşük. Yani burada çok fazla kişi katılırsa 2000 OKB'den ödülünden fazla bir şey kazanamayabilirsiniz. Onun dışında kısa videom olacak büyük ihtimal. Kısa kısa anlatıp geçeceğim. Buradan register olmanız gerekiyor. Yani yapmadan önce işlemleri diğer Ramazan etkinliği için de öyle yapmanız gerekiyor. Bunları atlamayalım yoksa kazanmayabilirsiniz. Tamam, buradan bir çıkalım. Şurada vadeli işlemlerle alakalı var. Fakat yani vadeli işlemleri pek bilmeden yapmanızı tavsiye etmem. Çok büyük paralar kaybedebilirsiniz.
Mesela burada diyor ki swap işlemlerini 500 doların üzerinde ilk kez, yani çok da şey değil ama buradan ödüller, güzel ödüller var mesela. Bir OKT şu an 200 dolar civarı bir şey. Fakat buradaki kendiniz bakıp yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz bunları ama dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Vade işlemler çok sıkıntılı oluyor. Onun dışında Ramazan etkinliği burada. Onu da gidip kontrol edebilirsiniz en aşağıdan. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Veya kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Olursanız çok iyi olur. Yer desteklemek amaçlı, videolarımı daha çok motive olarak çekmek amaçlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. İyi günler dilerim.